Herkese selam dostlarım, ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir mod tanıtım kurulum videosuna hoş geldiniz. Dostlarım bugün sizlerle birlikte Grand Utopia 10 artı Dreamland modunu sizlerle birlikte kurup deneyeceğiz ve oynayacağız dostlarım. Öncelikle dostlarım bu modları kurmanız için bütün ETS2'nin tüm harita DLC'lerine sahip olmanız gerekiyor. Ben size bütün harita DLC'lerini paket olarak ücretsiz bir şekilde verdim. Altta verdiğim linkten videomu izleyip kurulum videosunu görebilirsiniz. Şurada yukarıda kartlarda çıkacaktır. Şimdi hemen Grand Utopia modu tanıtımına hemen geçelim. Dostlarım Grand Utopia şurada ekrandan fotoğraflara gelecektir. Dostlarım öncelikle bu modumuz çok güzel şekilde eklentiler, çok güzel bir harita. Şurada haritası şu an karşınıza gelecektir. Çok büyük bir haritası var. Çok kapsamlı ve çok güzel yolları, dar yolları, dağları, çok mükemmel tren yolları olsun, yenilikler olsun, köprüler olsun, araç, tren, ondan sonra yol çalışmaları olsun. Çok güzel bir mod. Zaten videonun ortalarında tanıtıma hemen geçeceğiz zaten. Hemen şimdi kurulum videomuza hemen geçelim. Şimdi öncelikle dediğim gibi bunları kurmanız için bütün harita DLC'lerine ihtiyacınız var. Ben burada paket halinde linkleri aşağıda verdim. Onu indirdikten sonra şu ikisini kuracaksınız. Dreamland, hemen Dreamland'e de size söyleyeyim dostlarım. Dostlarım Dreamland şöyle bir şey. Eklenti ekle, oyunda kaldırılan, eskiden kaldırılan, yani map'te kaldırılan dosyalar hepsi yeniden tekrar yüklüyor. Ardından yeni eklentiler koyuyor. Bazı yolları değiştiriyor. Dağlara ekliyor. Çok mükemmel bir şey. Artı oyuna grafik modu sağlıyor. Oyuna yağmur, kar gibi birçok modu sağlıyor. Şimdi hemen kurulumumuza geçelim. Öncelikle bu bilgisayarın kısmına geçiyoruz. Buradan belgeler diyoruz. Ardından ETS2 klasörünü açıyoruz. Buradan mod diyoruz. Şimdi ilk başta Grand Utopia modunu açacağız. Şöyle açalım. Evet. Bunu alacağız. Şu şekilde şuraya atacağız. Ben önceden attığım için atmayacağım. Şöyle kapatacağım. Aynı şekilde Dreamland modumuzun da içine gireceğiz. Buradaki bütün dosyaların hepsini şöyle kapatalım. Hepsini alıp şuraya atacağız. Ben önceden attığım için bunu da atmayacağım. Şimdi dostlarım oyuna geçeceğiz. Ama oyunda yapmamız gereken çok önemli bir iş var. Buraya atlarsanız kesinlikle modunuz çalışmayacaktır. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Dostlarım oyunumuz açıldı. Şimdi oyunumuzu direkt modlar kısmından açmayacağız. Şimdi ilk başta yapmamız gereken yeni bir save oluşturmamız gerekiyor. Her harita modunda bu gerekli. Kartlara çıkacaktır. Orada Peru ölüm modu yolunu indirip kurabilirsiniz. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Orada da aynı şekilde bu işlemleri yapıyoruz. Şimdi ilk başta yeni bir profil oluşturmamız gerekiyor. Yeni bir profil oluşturma kısmında yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Burada modlar kısmına etkinleştirmemiz gerekiyor. Bakın burada Avrupa şu an açık değil. Modlar kısmına giriyoruz. Burada sıralama çok önemli. İlk başta Grand Utopia'yı etkinleştireceğiz.
Ardından Dreamland Map 3'ü etkinleştireceğiz. Ardından Dreamland Map 3'ü etkinleştireceğiz. Ardından 2'yi, ardından 1'i, ardından Winterland Expansion'ı etkinleştireceğiz. Son olarak da şu modumuzu etkinleştireceğiz. Yaptıktan sonra değişiklikleri onayla diyeceğiz. Ve şu kısma geleceğiz. Buradan siz kendinize oluşturursunuz zaten. Şöyle yapacağım ben. Random atacağım şöyle. Şurada kesinlikle bunu açmayacaksınız. Bunu kapatacaksınız. Şurada dostlarım Avrupa kısmından şunu Grand Utopia seçecek. Kesinlikle bunu seçmeyeceksiniz. Oyundan atar, sorun verir, oyuna girmez. Grand Utopia açacaksınız. Bu zaten eklenti olduğu için. Ne yazık ki buradan da gözüküyor. Grand Utopia'ya basacağız. Oluştur diyeceğiz. Şimdi buradan kariyere devam et diyeceğiz. Evet dostlarım, oyunumuz açıldı. Şurada şöyle tamam basacağız. Aynı şekilde. Şimdi size modu tanıtacağım. Güzelce bir oynayacağız. En güzel yerleri, sahili, her şeyi sizlere göstereceğim. Çünkü tanıtım yapmadan bence atlamayın burayı. İzlemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir yerden başlayalım. Şöyle Ütopya'dan başlayalım. Seçimi onayla diyeceğim. Hayır diyeceğiz. Oyunumuz açıldı. Şöyle bir tanıtım yapacağız. Şimdi biraz sürüşe geçeceğiz. Buraya atlamamanızı tavsiye ederim. Gerçekten oyuna çok güzel şeyler katıyorlar. Bakın şurada otopark gibi şeyler var. Harita çok güzel. Havalimanları falan var. Birazcık oyun kasıyor. Drop yiyor çünkü yükleme yaptığı için. Evet, oyunda böyle dar yollar çok güzel. Mahalle aralarından böyle geçiyorsunuz. Çok güzel eklentiler var. Şöyle bir bayağı burada bir zorlanıyorum şu an. Çok güzel. Mesela yanlarda arabalar var. Polisler seni durdurabiliyor. Bu tür eklentiler var. Yağmur var, kar, kış, birçok iklim seçeneği var. Evet, burada da bir karlı map'e geldik. Şu an karlı map'in üzerindeyiz. Bayağı güzel. Yolların üstünde yok ama karlı map modundaki gibi değil. Yollarda yok. Kayma olmuyor çoğunlukla. Sağ ve sollarda oluyor. Bazı kesimlerde yollarda da oluyor ve şu tür yerlerde bazen yollara ağaçlar düşebiliyor. O animasyonlar var. Şimdi öncelikle bakın şuraya baktığımda abi çok güzel bak burası. Şu denizin dalgalarına bak. Bu arada sisteminiz düşük olsa dahi bu tür grafiklerde oynayacak. Çünkü optimizasyonu çok güzel yapmış Grand Utopia. Şöyle şehir merkezine doğru girerken bayağı bir güzel. Bir tık FPS düşmesi oluyor çünkü harita çok eklenti olduğu için. Özellikle Dreamland modunu yükleyince çok fazla FPS düşmesi oluyor. Ama çok bir değil yani 20-30. Şimdi dostlarım şuraya geldiğimizde baktığımız zaman bakın burası çok güzel. Abi şu detaylar çok güzel. Bakın normalde ETS 2'de böyle tümseklerde araç böyle olmuyor çoğunlukla. Böyle sağ tarafa bakarsak Yani suyun dalgalanması mı desem veya yani muazzam bir şey. Şöyle baktığımızda çok güzel. Şöyle bir devam edelim.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, böyle bir dış görünüşten bir de bakacağım. Şöyle grafiklere bakmak istiyorum. Muazzam. Abi grafikler çok iyi. Şöyle oyuncuların yani burada multiplayer oynaması çok olası bir şey yani. Şimdi son olarak da şuraya bir bakacağız. Yani gerçekten yolları, çizgileri olsun, yollar olsun, şeritler olsun çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık yapanların. Mükemmel olmuş. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma emeğim için like atıp abone olursanız sevinirim. İnşallah sizi sevindirmişimdir. Mod işinize yarar. Altta verdiğim linklerden indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.